Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Uygur diasporasından Dünya Mülteci Günü mesajı. Doğu Türkistan diasporası 20 Haziran Dünya Mülteci Günü vesilesiyle uluslararası toplumu dünyadaki Uygur mültecilerin ve siyasi sığınmacıları korumaya çağırdı. Türkiye Merkezi Uluslararası Doğu Türkistan Teşkilatlar Birliği tarafından yapılan açıklamalarda Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği amacı mültecilik ve sığınmacılık sorunlarına dikkat çekmek için her sene Uluslararası Mülteciler Günü düzenlemekte olduğu belirtilerek Çin'in Doğu Türkistan'daki etnik, kültürel, din ve dil soykırımı ve siyasi baskıları nedeniyle hür dünyaya ulaşmak için sığınmacı olarak Tayland'a sığınan ve hala 6 senedir Tayland hapishanelerinde çok kötü şartlarda tutulan Uygur mültecilerine dikkat çekmek istiyoruz ifadelerine yer verildi. Almanya merkezli Dünya Uygur Kongresi'nin açıklamasında Uygur mültecileri Çin'in insanlık dışı muamele ve vahşetlerinden dolayı özgür dünyaya kaçmasına rağmen hala güvensizler ve onların acıları bir türlü son bulmuyor denildi. Öte yandan Çin hükümetinin Uygur Türklerini bulunduğu ülkelerde takip ettiklerini, ev sahibi ülkelere Uygur mültecilerini ve siyasi sığınmacıları iade etmeleri için baskı oluşturduğu, iade edilenlerin ömür boyu hapishanelerde çürümeye veya idam cezasına maruz kaldıkları vurgulanıyor. Bilgilere göre son 20 yılda 16 ülkeden 300'den fazla Uygur Türk'ünün zorla Çin'e iade edildiği biliniyor. Uygur futbolculardan Sofya Feygül'e teşekkürler maçı. 22 Haziran'da Galatasaray yıldızı Sofyan Faygül'ün Doğu Türkistan halkına verdiği desteğe teşekkür etmek amacıyla bir meydan futbol maçı yapıldı. Türkiye merkezli Doğu Türkistan Spor ve Gelişim Derneği tarafından organize edilen maça diasporadaki Eynek ve Uygur Futbol Kulübü üyeleri katıldı. Sofyan Feygül 18 Haziran akşamı resmi Twitter hesabında Doğu Türkistan Müslümanlarının en korkunç durumda olduğunu paylaşarak Çin'in Uygur Müslümanları üzerindeki baskılarını eleştirmişti. Agence France Press'in 22 Haziran'da verdiği haberine göre Çin Merkez Televizyonu ve Çin İstihbarat Servisi de dahil olmak üzere Çinli 4 kuruluşun kara listeye alındığı günden bu yana ABD'de hizmet gösteren medya kuruluşlarının faaliyetlerine son verildiği bildirildi. ABD tarafından yeni yabancı ziyaretçi olarak belirlenen Çin Merkezi Televizyonu, Çin Haber Servisi, Çin Halk Gazetesi ve Global Times gazetesi olmak üzere 4 Çinli medya kuruluşunun ABD'deki çalışanlarının bir listesini hükümete bildirmesi ve ABD'deki varlıklarının yayınlanmasının istendiği aktarıldı. Ayrıca bu Çinli medya mensuplarının bazılarının Amerika Birleşik Devletleri'nden sınır dışı edilebileceği de söylentiler arasında gündem oluyor.
Amerika Dışişleri Mahkemesi'nin Doğu Asya İşleri Yardımcısı tarafından Çinli medya kuruluşlarının Çin Komünist Parti propaganda kuruluşu olduğu, ajansların haber ve raporlarının tüm içeriği komünist yönetim tarafından dizayn edildiği delil gösteriliyor. Uluslararası Af Örgütü 22 Haziran'da Doğu Türkistan Kültür Dergisi'nin eski gazetecisi ve eski yazı işleri müdürü Kurban Mamut'un serbest bırakılması yönünde çağrıda bulundu.
Tell me what is my father, Kurban Mamut's crime? Have Xinjiang authorities detained my father because he has a favorite religion?
Uluslararası Af Örgütü'ne göre 70 yaşındaki yazar Kurban Mamut'un uzun süredir kayıp olduğu hakkında hiçbir bilgi elde edilemediği için durumuyla ilgili ciddi endişelerin söz konusu olduğunu açıklamıştı.
Or they detained my father because he worked as a journalist for more than 40 years? There is no justifiable reason that Xinjiang authorities can detain my father.
Kurban Mamut Şubat 2017'de Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan oğlunu ziyaret ettikten sonra Doğu Türkistan'a geri dönmüş ancak o yılların Kasım ayından beri ortadan kaybolmuştu.
Release my father now and prove it if he is released from re-education camp.
Son günlerde Özgür Asya Radyosu'nun teyit amaçlı bölgede yaptığı telefon görüşmeleri sırasında Kurban Mamut'un tutuklandığı doğrulanmıştı.
You have slander. What you are doing in Xinjiang is re-education and vocational training.
Uluslararası Af Örgütü 22 Haziran tarihli açıklamasında Uygur mahkumlar hakkında uluslararası kabul görülmüş bir suç işlediğine dair yeterli kanıt bulunmadığı halde Kurban Mamut gibi suçsuz yere tutulan sayısız Uygurların serbest bırakılması gerektiği vurgulanıyor.
My father doesn't need any vocational training because he is retired and former editor and chief. My heart is bleeding and thinking about my father 24/7.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.